otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört Cuma gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, güne ayın Balık burcundaki seyrine devam ettiği bir zaman diliminde ol-, e, olacağımızı gösteriyor, e, enerji. E, ve tabii ki, e, daha sezgisel, daha ruhsal bir, e, enerjilerin, e, çalışacak olduğu gibi aynı zamanda empati, e, yeteneğimizin de ön plana çıkacak olduğu enerjiler çalışacaktır ayın Balık burcundaki, e, seyri sırasında. Şimdi güne, e, biraz kısıtlanma enerjisiyle, e, başlıyoruz aslında. Çünkü Ay Satürn kavuşumunun devrede olacak olması, engellenmeler, kısıtlanmalar, biraz böyle nasıl diyeyim, e, güne başlarken umutsuz mutsuz bir ruh halinde olabilecek olduğumuzu, e, anlatıyor açıkçası. E, duygularımızı dışa vurmakta zorlanabiliriz. Olayları biraz daha değerlendirirken, e, işin olumsuz tarafından değerlendirmek. E, işte zaten olmayacak ki, olsa da ne olacak ki, aman işte çok da bir beklentim yok gibi böyle her şeyi e, negatif e, tarafından e, bir bakış açısı içerisinde olabilecek olduğumuz temaları çalıştıracağımızı anlatıyor. Fakat evet, genelde bir karamsar enerji, kendimize her şeyi kötüye hazırladığımız bir enerjide olacağız ama kendimizle alakalı da değersizlik enerjisini de çalıştırma demek bu. O yüzden hele bir de hep söylüyorum ya, yani, e, kök bilincimizde değersizlikle alakalı, e, bir tema varsa bugünün ilk yarısında çok fazla kendini gösterecek olabilir. Duygularımızı sürekli kontrol altında tutuyor olacağız. Ne sevgimizi gösteriyor olacağız, ne öfkemizi, ne mutluluğumuzu, ne mutsuzluğumuzu. Sürekli her şeyi bir kontrol altında, e, tutma eğilimi altında olacağımızı anlatırken dünyadaki yerimizi, e, ve bir değerimizin olup olmadığını sorgulayacak olduğumuz enerjilerde çalışabilir. Bu tuzağa düşmeyin. Hepimizin bir değeri var. Hepimiz kendimize göre bir tekiz, bir taneciyiz ve çok özeliz. Bunu sakın unutmayın. Ama burada tabii ki neye bakmak lazım? Gene söylüyorum, kök bilincimizde buna neden olan konu, tema ne? Bununla, bununla yüzleşmek ve iyileştirmekle alakalı bu enerjileri çalıştırmak gerekiyor. Ama bununla beraber çok disiplinli, çok sabırlı, organize olabilen enerjileri çalıştırabilecek olduğumuzu da anlatan bir enerji çalıştırır, çalışıyor olacaktır. Duygularımızı bastırmak, eğilimi, sıkı çalışmak, kendimizi göstermeye çalışacak olduğumuz bir enerji çalışacaktır tabii ki. E, sorumluluklarımızın bilincinde olup bunlarla alakalı adım atmak istediğimiz ya da e, köklendirmek istediğimiz konu ve temalar varsa da gene destekleniyor olacağız. Fakat Şimdi bu kavuşum biraz balık enerjisinde ya, o yüzden içsel çalışacaktır. Yani içsel olarak kendimizi değersiz, yetersiz, mutsuz, ümitsiz, karamsar hissetme temaları çok daha güçlü çalışacak. İçimize kapanmak, biraz daha kendimizi baskı altında hissetmekle alakalı enerjilerle yüzleşme temaları da kendini gösterecektir. Sadakatin, temkinli davranmanın, tedbirli olmanın artımıza çalışacak olduğu bir enerjiden bahsediyoruz. Ama duygularımızı tanımlamakta zorlanabiliriz. Duygularımızı bastırma eğilimi olabilir. Özellikle ilk enerji, günün ilk enerjisi duygusal ilişkileri e, büyütmek, genişletmek, e, onlarla alakalı o enerjileri çalıştırmak. Böyle ay çok mutluyum, içimde kelebekler uç... Yok. Böyle bir enerji değil bu. E, ve hayatımızdaki otorite figürü olarak gördüğümüz e, kişilerden de e, engellenmeler, blokajlar yiyebiliriz. Bizim nasıl diyeyim, siz gidersiniz bir konuyla alakalı destek istersiniz. O çıtayı çok yüksek tutmayın işte. Hatta istemeyin. Karşılaşacak olduğumuz konularla alakalı biraz daha farkındalık ve olgunluk enerjisini çalıştırmamız gerektiğini anlatıyor. O yüzden biraz daha e, bu tarafta kalmak, engellenmeler, gecikmeler olabilir. Yapacak olduğunuz işlerin e, uzaması e, durumu söz konusu olabilir. Reddedilmelerle karşılaşabilirsiniz. Erteleme, erteleme, ertelenmelerle karşılaşabilirsiniz. Bu tarz durumlarda kendini gösterecektir tabii ki. E, günün ikinci yarısında e, rahatlayacak enerji. O yüzden görüşmeleriniz, iş, e, hayatınızla alakalı yapacak olduğunuz adımlar, görüşmeler, toplantılar, anlaşmalar, buluşmalar, imzalar, yeni fikirlerle ortaya çıkmak, aradığınız destekleri bulmak istiyorsanız günün ikinci yarısına bırakın. Neden? Ayın Uranüs, Merkür, Uranüs ve Merkür'le yapacak olduğu olumlu görünüm e, bizi destekleyen enerjilerinde çalışacak olduğunu anlatıyor. Şimdi bu görünüm bir kere e, net şunu veriyor. E, entelektüel düzeyde kendimizi ortaya koyacak olduğumuz konularla alakalı bilgimizi, becerimizi, yeteneklerimizi sergileyebilecek olduğumuzu anlatan bir görünüm. E, duygularımız ve düşüncelerimiz arasında bir denge, bir uyum olacak olduğu için aktarmak istediğimiz hangi konuda olursa olsun başarıyla aktarabilecek olduğumuz enerjiler çalışacak. Olaylara daha farklı bir yaklaşım içerisinde olacağız. Yani o günün ilk yarısındaki o karamsar enerji var ya, Ay Satürn'ün yarattığı.
O enerjiden çıkıp çok daha farklı bir bakış açısı içerisinde olup, yoğun konsantrasyon enerjisinde olup, daha farklı bir şeyleri ortaya koymak, onları görünür kılmak. Bir ampul yanacak mesela, bir şeyle karşılaştık değil mi? Bir sıkıntı, bir engellenme, işte bizi yoran bir konu, durum oldu. Tak, ampul yanacak ve bununla alakalı daha pratik çözümler bulup sonuca ulaşabilecek olduğumuz enerjilerin çalışabilecek olduğunu anlatıyor. Yazmak, çizmek, konuşmak, iletişim kurmakla alakalı enerjileri de çok daha rahat aktif edebilecek olduğumuzu anlatırken orijinal zekamızla gelişmeye ve ilerlemeye açık olacağımızı, yeni oluşumlar, yeni projeler, yeni planlar, yeni atılacak olan e, adımlarla alakalı da destekler bulabilecek olduğu. Yani hem sistem bizi destekliyor olacak hem de çevresel anlamda o aradığımız destekleri daha bulup ilerleme içerisinde olacağımızı anlatıyor. Bir kere değişime açık olmak demek bu. Değişime ve yeni olana açık olmak. Ee, geçmişten aldığımız derslerle ve tecrübelerle şimdi geleceğe doğru, yeniye doğru daha rahat bir ilerleme içerisinde olunacağını, olabileceğimizi işaret eden bu e, görünümle beraber her türlü e, konuyla alakalı zihnimiz tetikte, süratli, karşılaşacak olduğumuz konularla alakalı tık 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 bir şeyleri işletme eğiliminde olacağımızı e, anlatan bir e, süreçte olacağımız için hareketli oluyor olacağız zaten. Yani zihnimiz hareketli, biz hareketli, harekete geçmek istediğimiz konularla o beyin fırtınası yaratmak istiyorsunuz. Bugünün ikinci yarısını çok rahat değerlendirebilirsiniz. Yeni fikirlerinizle üstlerinizi etkilemek. Mesela yeni bir plan, yeni bir projem var. Ee, öyle bir zamanda bunu hani sokayım ki e, devreye, e, herkes wow desin. Ha, işte bugünün ikinci yarısını kullan. Yeni bir şeyler öğrenmek istiyorsun. Eğitim almak, vermek, seminerlere katılmak, e, webinar çalışmaları yapmak, e, atölye çalışmaları içerisinde olmak, var olan bilgini başkalarına aktarmak, duyurmak. İşte bugünün ikinci yarısından itibaren bunları kullanabilirsiniz. Webinar demişken aklıma geldi. Ne zamandır webinar yapmıyorum. Onun bir hazırlığına girsem iyi olacak. Bu arada ben de arada hem siz <laughs> günün yorumunu anlatıp, bugünlerde çok oluyor bu değil mi? Hem de böyle kendimle alakalı böyle arada bir şeyler koyup sizinle de pay... Aman bana iyi geliyor olsun. Umarım sizler de sıkılmıyorsunuzdur. Bir webinar patlatalım. Hmm, yakın bir zamanda yapalım bunu. Ne zamandır yapmıyoruz. Ee, yapıyorduk. Ee, birkaç kere yaptık, iyi oldu. Ee, harita mı yapsam yoksa gene bir gezegen üzerinden mi gitsem? Onu karar veremedim. Aslında Ay'a niyetlenmiştim. Ay'ı yapacaktım. Ee, hem mitolojik hem e, karmik hem astrolojik olarak Ay'ı anlatacaktım. Önemli de bir görünüm çünkü haritamızda. Ee, onu bir işte yapamadım. Olmadı. Ee, bir şeyler bir şeyler girdi araya.
Ee, sonra geçen gün aklıma şey geldi. Ne zamandır harita e, yorumu yapmıyorum. Sadece şöyle hani bir, bir buçuk saat böyle çok hani sıkmadan, boğmadan ders anlatır gibi değil de e, biraz daha işte haritanın ana noktalarına dokunacak şekilde acaba harita yorumu mu yapsam? Ee, böyle böyle şeyler geliyor aklıma. Biraz düşünüyorum açıkçası. Bir niyete girdik bakalım yapacağız inşallah. <laughs> Gene evet Didem'in gene bir şeyler paylaştığı bir video oldu. Neyse ama günün de detaylarını anlattım anlatmadım değil. Ee, o yüzden hani bugünün e, ikinci yarısını değerlendirmeniz daha faydanız olacaktır. Günün ilk yarısındaki enerji sert çünkü engellenme enerjisi var. Biraz dediğim gibi böyle karamsar, içimize kaçacak. Yalnızlık, izolasyon isteyeceğiz günün ilk yarısında. Yani uyandığımızda bile böyle biraz karamsar bir enerjide olabiliriz. Canım hiç, canımız hiçbir şey yapmıyor e, enerjisinde olabiliriz e, açıkçası. Çok buna düşmeyelim tabii. Ee, ama günün ikinci yarısından itibaren enerji değişecek, daha hareketli, daha aksiyon, kendimizi ortaya koymak istediğimiz konular, temalar, harekete geçmek istediğimiz e, alanlar, yeni fikirler, yeni projelerle ortaya çıkmak gibi iletişim kurmak istediğimiz kişilerle alakalı da gene mesela günün ikinci yarısını değerlendirin. Çünkü Merkür, Merkür işin içinde iletişim kurabileceğimizi, iletişim konularında çok verimli, çok e, karşı tarafı etkileyebilen e, enerjilerin çalışacak olduğunu anlattığı için gene yeni bir şeyler öğrenmek, iletişim konuları, öğrenim konuları, harekete geçmek istediğimiz konular, e, aksiyon almak istediğimiz konular, görünür kılmak istediğimiz konularla alakalı bugün günün ikinci yarısını değerlendirin efendim. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu hem izleyin hem çevrenize izletin. Yorum, beğeni yapmadan geçmeyin. Sevdiklerinizi de kanala davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.